Fransa Yunanistan'ı gazlıyor. Birlikte tatbikat üstüne tatbikat yapıyorlar. Birleşik Arap Emirlikleri de güya dört tane F on altı gönderdi. Ama uçakların nerede olduğu belli değil. Sanıldı ki Türkiye korkacak, geri adım atacak. Hiç de öyle olmadı. Aksine Türkiye Akdeniz'de vites yükseltti. Bölgede tansiyon yükselince Millî Savunma Bakanı Hulûsi Akar'ı aradım. Sayın Bakanı Ahlat'taki törenlerde yakaladım. Sağ olsun kırmadı. O yoğunluğun arasında sorularımı cevaplandırdı. Bu arada Hulûsi Akar demişken bir parantez açmak gerek. Sezar'ın hakkı Sezar'a. Bakan Bey nedense birilerinin sürekli hedefinde. Hulûsi Akar'la yatıp Hulûsi Akar'la kalkanlar var. Tamam da Hulûsi Akar ne yapmış? Yanlış giden ne var? Bir bakıyorsunuz komutanlarla birlikte Libya'dan çıkıyor, oradan Malta'ya geçmiş, sabah Azerbaycan'da, öğlen Akdeniz'de. Bir anda terörle mücadele bölgesinden çıkıveriyor. Hakkâri, Van, Hatay. Girilmez denilen terör bölgeleri P K K'ya dar edilmiş. Herhalde cephe cephe, siper siper dolaşması birilerinin hiç hoşuna gitmiyor. Salon subaylığı yapsa, Ankara ve İstanbul'daki ordu evlerinden çıkmasa sıkıntı olmayacak. Konumuza dönüp Bakan Bey'in sorularımıza verdiği cevaplara geçelim.
Olması təqdim olunuram.
Sayın Bakan, Akdeniz'de gerilim yükseliyor. Türkiye'nin konumunda bir değişiklik var mı? Sondaj ve araştırma faaliyetlerinde görev yapan gemilerimize Türk Deniz Kuvvetleri'ne ait gemiler ve hava vasıtalarıyla refakat ve koruma görevleri sürüyor. Bu cümlelerden sadece deniz kuvvetleri değil, hava kuvvetlerinin de bölgede olduğunu anlıyoruz. Bölgeye gemi, uçak gönderen ülkeler söz konusu. Fransa ve Birleşik Arap Emirlikleri mesela. Bu aşamada gerginliği bu seviyeye çıkaranlar var. Akıl dışı, mantık dışı, maksimalist taleplerde ısrar ediyorlar. Sayın Bakan, bazı yeni tatbikatlar da düzenleniyor. Sivil faaliyetlerin icra edildiği deniz alanlarında askeri tatbikatlar düzenleyen, binlerce kilometre uzaktan gelerek hiç alakası olmayan alanlarda askeri mevcudiyet gösterip dahası da bu varlığını güçlendireceğini açıklayan ülkeler bu gerginliğin sorumlusudur. Millî Savunma Bakanı Hulûsi Akar'ın bu cümleleri önemli. İsim vermiyor ama binlerce kilometre öteden gelen ülkenin Fransa olduğunu anlıyoruz. Fransa, Doğu Akdeniz'de gerginliğin artması için elinden geleni yapıyor. Yunanistan'a da gaz veren ülkelerin başında geliyor. Gelinen bu aşamada hala diyalog için şans var mı? Modern zamanlarda ülkeler arası sorunların çözümünde iyi komşuluk ilişkileriyle diyalog temel araç olmalıdır. Türkiye'de esasen diyalogdan yanadır. Ancak bilinmelidir ki hak, alaka ve menfaatlerimizi bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da korumakta kararlıyız, azimliyiz ve buna da muktediriz. Eskiden hatırlıyorum şöyle olurdu. Fransa'nın gemi göndermesine bile gerek kalmazdı. Avrupa Birliği'nden yapılan açıklamalar, Brüksel'den gelen uyarılar Türkiye'nin geri adım atması için yeterliydi. Şimdi öyle mi? Karşısında kim olursa olsun fark etmiyor. Türkiye askeri olarak da gereğini yapmaya çoktan hazır.
Yunanistan kah Fransa'nın kah Birleşik Arap Emirlikleri'nin kayığına biniyor veya bindiriyorlar. Birleşik Arap Emirlikleri kim? Daha ondan bile haberi yok. İsrail'den medet umuyor. Doğu Akdeniz hikayesi aslında Libya ile başladı. Şimdilerde konu bambaşka mecralara ulaştı. Alman Dışişleri Bakanı arabuluculuk için önce Atina sonra Ankara'ya geldi. Alman Bakan Atina'da başka, Ankara'da başka konuştu. Arabulucunun daha tarafsız olması gerekmez mi? Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Alman Bakan'ın gözünün içine baka baka söyledi. Bu sefer elimizden kaza çıkmaz, gereğini yaparız. Cumhurbaşkanı Erdoğan Malazgirt'ten son noktayı koydu. Yaparız diyorsak yaparız. Bedelini de öderiz. Varsa bedel ödeme pahasına karşımıza çıkmak isteyen buyursun gelsin. Daha ötesi var mı? Akdeniz'de gerginlik bir süre daha devam edecek gibi görünüyor. Bakalım başka hangi ülkeler bölgeye gelecek? Gelse de bir şey değişmeyecek. Sonuçta ne mi olur? Çoktan oldu bile aslında. Türkiye Mavi Vatan ve Münhasır Ekonomik Bölgesi'nin sınırlarını ilan etti. Araştırmalarını takır takır yapıyor, bayrağını dalgalandırıyor. Daha ne olsun?